Saat yirmi iki sıralarında Ilgın'a bağlı Barakmuslu mahallesinden ihbar geldi. Bir kişinin göğsünden vurulduğu bildirildi. Sağlık ve jandarma ekipleri olay yerine gitti. Silahla vurulan Ahmet Karapınar'ın dere yatağında hayatını kaybettiği tespit edildi.
İlgili bir bilgimiz yok.
Ha, siz o anda bilemediniz mi cinayet mi, ne oldu, ne olduğunu?
Bilemedik, sadece düştü sandık biz.
Anladım.
Karanlıkta olunca sağa sola bakmayınca düşüp öldü sandık biz oraya derenin yatağında olunca. Sonradan jandarma şey gelince kanı geriden akıp geldi olunca cinayet oldu, çözüldü.
Jandarma ekiplerince yapılan araştırma ve inceleme sonucunda şüpheli görülen evli ve beş çocuk annesi Kevser Bey ile babası Selmani Ç gözaltına alındı. İlk sorgusunda Ahmet Karapınar'ı vurduğunu itiraf eden baba Selmani Ç, cinayet silahını sakladığı yerden çıkararak jandarmaya teslim etti. Kevser Bey ile baba Selmani Ç adliyeye sevk edildi. Soruşturma sürüyor.